Dün gece o Oruç hergelesini niye içeri aldın? Hem de bornozlu.
Seninle konuşuyor olsam derdim ki... Re sizin bu bornozla derdiniz ne? Ama neyse ki konuşmuyorum.
Sen benimle konuş ya da konuşma. Ben sana diyorum ki... Benim derdim Oruç. Sen onu niye içeri aldın?
Bunu getirdi bana. Benim şey e, doğduğum yıl doğum yapan annelerin listesi.
Sen Oruç'a anneni aradığını mı söyledin?
Ee, söyledi. Hayırdır Adil Koçari? Ağrına mı gitti?
He, Eleni'nin bir fırtınaya güvenmesi acayip ağrıma gitti.
Bak ya. Bir Koçari'ye güvenmesi de benim ağrıma gitti. Ne yapacak?
Ela, Ela. Hayır, kavga yok. İkiniz de biliyorsunuz annemi aradığımı. Kavga edecekseniz gidin. Yardım edecekseniz oturun edin. İlk isim Fa
Fatma Dursun Ali. Oğlan doğurdu. Uşak şimdi askerde.
ee, Gülsüm Ayanoğlu.
Kız doğurdu. Kız nişanlı. Yakında gelin gidecek. Baştımara.
Ayşe Fistanlı.
İkiz doğurdu. Biri kız, biri uşak. İkisi de Trabzon'da. Üniversite okuyor.
Leman Aydın.
Oğlan doğurdu. Oğlan Rusya'da. İnşaatta çalışıyor.
Müzeyyen Akçalı.
Yeter kızım da. Boş ol liste.
Müzeyyen Akçalı.
Kız doğurdu. Anası kızının adını Melek koydu. Ama kız beş yaşlarında amansız bir hastalığa yakalandı. Adı gibi Esat'a Melek oldu. Anası da onun acısına dayanamayıp peşinden gitti. Yeter kızım da. Ben çoktan baktım o listeye Eleni.
Bir daha bu kıza umut verirsen, bu kızın umudunu yıkarsan... dün gece sana konakta verdiğim sözü tutmam Furtuna. Kapattığım davayı tekrar açarım. O yüzden nişanlı olduğunu sakın unutma.
Efendim? Ne? Tamam geliyorum.
Hadi barışalım da göğsüm dağla.